Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane kafeye gireceğiz. Ben olabildiğince göstermeye çalışacağım ve kendim de bir şeyler ihmal etmeyeceğim. Çünkü çok acıktım. Gerçekten. Arkadaşlar, moda mağazasına geldik. Ay, düşüyordum merdivenlerden. Ben size burayı olduğunca gösterebilmeye çalışacağım. Arkadaşlar, şurada bir tane puf var. Şurada da bitkiler. Ben şurada da çok çok güzel düşüyordum. Şurada da çok güzel masalar. Arkadaşlar, şimdi içeriye bakacağız. Arkadaşlar, burada kendimi kaybedebilirim. Ne Allah'ın emriyle kızımızı istemeye geldik. Kızı ay arkadaşlar okun. Kızımızı istemeye geldik. Arkadaşlar, şurada da çok beğendiğim bir kase var. Şurada da çok güzel bir şey var arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Vallahi alacağım. Çok güzel. Şurada da şöyle bir yer var. Şurada da şu şekilde tabaklar gibi şeyler var. Şurada da bir tane var. Burada da bir tane paket gibi bir şey var. İsmini unuttum. Şunu da beğendim. İkinci bir şey almam gerekirse bunu alacağım. Şurada da birbirinden güzel bir lezzet banyosu var arkadaşlar. Bakın. Şurada kalpli çikolatalar. Daire şeklinde çikolatalar. Ne olduğunu anlayamadığım şekilde çikolatalar. Bu beyaz çikolata mı? İlk defa görüyorum valla. İşte böylesine. Şurada da bir tane var. Şurada da şu atıştırmalıklar. Altında da çok güzel bir desen var. Şurada da makaronlar ve çeşitli tatlılar da var. Şurada da şöyle çok güzel. Göstereyim hatta arkadaşlar tam.
Sonra bir şey var. Fiyonklu bir şey olduğunu gördüm de ne olduğunu tam göremedim. Ha, bir tane paket varmış, içinde de çikolata gibi şeyler var. Üst katı göstermeye boyum yetmiyor. Şurada şöyle çok güzel leziz leziz şeyler var yine. Ne olduğunu anlayamadım ama bakacağım tadına. Şurada benim çok sevdiğim baklavalar var. Arkadaşlar, belki bilmiyorsunuz ama tam bir baklava aşığıyım. Şöbiyet mi bu? Ben ne olduğunu anlamadım ama sanırım şöbiyet. Şurada da ne olduğunu anlamadım bir şey var. Şunu görmüştüm ama ismini bilmiyorum. Şöyle şöyle. Şurada da şöyle kampat gibi sanırım doğum günü mumlukları. Arkadaşlar. Şöyle. Şurada da çeşitli çeşitli pastalar var. Şurada da paket gibi şeyler var. Arkadaşlar, istediğim kısım oldu sanırım, buradan bir şey alacağım. Şurada şöyle yerler var. Şimdi şöyle paketler, bir de salepler var. Şurada da şöyle leziz şeyler var. Şurada da fiş alanı ve yazılar. Dondurma sosları varmış arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın ne buldum. Çok tatlı. Oo. Korkma. Arkadaşlar, çok tatlı. Oy, yerim onu. Neyse, biz rahatsız etmeyelim çok da. Arkadaşlar, şurada da şöbiyet dedim arkadaşlar. Baklava geldi. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar, bir de lokum var burada, lokum. Lokuma da çok bayılırım arkadaşlar yalnız. Evet arkadaşlar, Moda'da geçirdiğimiz zamanın sonuna geldik. Başka bir videoya kadar hoşça kalın.